Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle onu öğreteceğim. Gördüğünüz gibi burada. Girmeyeceğim çünkü girdiğimde kayıt kapanıyor. Happy Mod burada. Bunun nasıl yüklendiğini de başka videoda anlatabilirim isterseniz. Yorumlarınızı erken cevap vereceğim. Açılmasını bekliyoruz. Buraya Hello Neighbor yazıyoruz. Girdiğiniz gibi buraya indir basıyoruz. İndirmesini bekleyeceğim arkadaşlar. İndirince arkadaşlar tekrar buraya geliyoruz. Şu tarafta bir şey var. İndirme işareti. Oraya tıklıyoruz. Buradan çıktı arkadaşlar. Şurada kura basıyoruz. Bende olduğu için basmayacağım. Oradan hemen yaparsınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. GTA San Andreas'ın kurulumu biraz başka, onu da anlatabilirim. GTA Vice City'de var. Onun Türkçesini istiyorsanız gösterebilirim arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar. Happy Mod'un nasıl yüklendiğini istiyorsanız başka bir videoda gösterebilirim. Sağlıcakla kalın.